Son olarak bir de Enver Derdibüyük'ten güzel bir türkü dinleyelim. Ne dinleyelim Enver Bey?
Hocama sorun.
Hocam ne dinleyelim?
Hocam Barak
Bakalım saz neler söyleyecek.
Hicaz yap bak.
Hicaz mı yapayım? Peki hocam, hocama sor derken ben de Hicaz aynı sesten çalıyorum.
Peki.
Sol.
Ha böyle bakarsın.
Tamam canım benim. Ömer derdi büyük de, der işte derdi büyük işte. Mehmet Bey <laughs> biliyorsun derdi büyük de derdi büyük söyler, Hicaz söyler yani.
Aman çekildi bayraklardan. Aman çekildi bayraklardan. Zalimin kızı hazır pazarlık. Aman Zeynep gelin olmuş da şen ol mezarlık, şen ol mezarlık aman aman.
Ama Zeynebim küçüktür de yetmeyesice. Ama Zeynebim küçüktür de yetmeyesice. Bakın nazarlık yakın yüzerlik aman aman. Ama Zeynebim Zeynebim del, Öksüz Zeynebim, yetim Zeynebim, Zeynebim. Amanı ceyizi sandıkta da basılı kalan Zeynebim aman. Ah aman, kalan Zeynebim. Ama Zeynebim, Zeynebim, delalı Zeynebim, Güllü Zeynebim, telli Zeynebim, Zeynebim. Aman ceyizi sandıkta da basılı kalan Zeynebim aman. Ah aman, bir tanem aman. Oy.
Aman şu barak ellerinde de zalimin kızı yayılır ceylan. Aman şu barak ellerinde de zalimin kızı gele yayılır ceylan. Aman yitirdim Zeynep'imi de yok mu bir gören? Yok mudur gören, yok mudur gören, yok mudur gören? Ama ben senin derdinden de zalimin kızı. Ama ben senin derdinden de zalimin kızı. Bak oldum verem, bak oldum verem, bak oldum verem. Ama Zeynep'im, Zeynep'imden öksüz Zeynep'im. Yetim Zeynep'im, öksüz Zeynep'im, Zeynep'im, Zeynep'im. Aman ceyizi sandıkta da basılı kalan Zeynep'im aman. Ah aman, ben öldüm tamam. Ama Zeynep'im, Zeynep'imden alı Zeynep'im. Deli Zeynep'im, güllü Zeynep'im, Zeynep'im, Zeynep'im. Aman ceyizi sandıkta da basılı kalan Zeynep'im aman. Ah aman, ben öldüm tamam.
Efendim, dillerinize sağlık. Dillerinize sağlık. Sevgili izleyicilerimiz, şu anda saatimiz sıfır üç on gösteriyor. Yani gecenin saat üçü. üçü on geçiyor. Efendim, hani eskiden bir türkü vardı. Geceler yarım oldu. Öyle ağlama kârım oldu diyorlar. Biz hep güldük bu gece. Onun istersen sözlerini şöyle değiştirelim. Geceler yarım oldu. Bu güzel insanların türküleri benim kârım oldu. Efendim yarın yarın e, yine düğünümüz var. Düğün halayından güzel görüntüler getireceğiz ekranlarınıza. İyi akşamlar diliyorum sevgili izleyiciler.